Komiteleri vardı. Bugünün başbakanının ortaöğretim komitelerinden yetişmiş değerli bir Milli Türk Talebe Birliği mensubu olduğunu Kuvayi Milliye Fatma Hanım da biliyor, dünya da biliyor.
Sancağımıza, inancımıza sahip olarak, hizmetler yapmak olarak üzere yola devam etmek istiyoruz.
Acıladı ve adeta benliğimize işledi. O, kökü ezelde ve dalı ebedde bir sistemin aşkına, vecdine, diyalektiğine, estetiğine, irfanına, idrakine sahip bir gençlik diyordu. Onu bu çatı altında bu şekliyle dinlemiştik. Biz bu çatı altında dostluğu öğrendik. Kollarımızı ve gönüllerimizi herkese açmayı öğrendik. Dolayısıyla biz bu çatı altında husumet öğrenmedik, kin beslemedik.
Kim var diye seslenilince sağına ve soluna bakınmadan fert fert ben varım cevabını verici ve her ferdi benim olmadığım yerde kimse yoktur duygusuna sahip bir dava ahlakını pırıldatıcı bir gençlik.